Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 2023 Kasım ayı burç yorumumu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu Oğlak olan tüm Oğlak burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, enerjiniz ne kadar yüksek bu ay. Büyücü, kupa kraliçesi, kılıç kralı, para dokuzlusu, değnek onlusu, denge kartı, değnek şövalyesi, güç, para yedilisi, değnek dokuzlusu, kupa dokuzlusu, kupa altılısı, kılıç dörtlüsü ve kılıçası. Evet sevgili oğlaklar, yorumuma başlamadan önce birer beğeninizi alırım lütfen. Unutmadan şimdiden teşekkür ediyorum. Ve abone olmayarak da izliyorsanız, abone olursanız kanalımın büyümesi için çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Hem benim için hem kanalım için. Abone olup paylaşıp yorum yapıp beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz sevgili izleyicilerim. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerim için. Evet, enerjiniz o kadar yüksek başlıyorsunuz ki bir şeyi oldurma peşindesiniz sevgili izleyicilerim.
O kadar güçlüsünüz ki hani ol dese olacaksınız sanki. Bir şeyler oldurabilirsiniz. Bir şeyleri yapabilirsiniz. Ne isterseniz dileyin. Ne istiyorsanız dileyin. O kadar enerjiniz yüksek. O kadar güçlüsünüz. İki kartın işaretlerini görüyor musunuz? Sonsuzluk. O kadar güçlüsünüz ki sonsuz döngüyü kendi ellerinizle oluşturabilirsiniz. Unutmayın sevgili izleyicilerim, Kasım ayına başlar başlamaz ne diliyorsanız o hayatı yaşayacaksınız. Ne istiyorsanız ona başlayacaksınız. Bakar mısınız enerjilerinize? Düşünün, geçmişteki olaylarınızı düşünüyorsunuz. Her şeyi düşünüyorsunuz zaten ama bakın zaten dualarınıza başlıyorsunuz. Enerjiniz o kadar güçlü ki ne istiyorsanız dileyerek başlayın bu Kasım ayına girerken. Dileyin, oluşturacaksınız. Ne dilersiniz ama şu huzuru mu diliyorsunuz? Ne için huzurlanmak istiyorsunuz? Huzuru ne için istiyorsunuz? Hayatınız için mi? İşiniz için mi? İşinizde mi huzurlu istiyorsunuz? Eşinizde, birlikteliğinizde huzurlu bir eş mi istiyorsunuz? Ne istiyorsanız sevgili izleyicilerim, dileyin, oluşacak. Bakın bir anda oluşacak. Güzel bir şekilde ama kararınızı net alın. Net, net bir şekilde olun. Ne istediğinizden emin olun, verilecek. <clears throat> Evet, biraz kendinizden para harcayabilirsiniz bu oldurma işlerinizde. Belki işe mi başlayacaksınız, başka bir şehre mi, başka bir yere mi gideceksiniz veya da birini mi hayatınıza alacaksınız? Biraz para çıkışları gözüküyor. Hazır kesenizden yiyeceğiniz, yani birikimlerinizden yiyeceğiniz gözüküyor. Biraz sorumluluk alacağınız gözüküyor ya da sorumluluklarınız zaten var. Çok yoğun bir iş temposu olabilir. Hem iş, hem aile, hem eş, hem okul. Yani belki de bir eğitim alıyorsunuz. Her şeyle uğraşıyorsunuz sevgili izleyicilerim. O kadar sorumluluğunuz var ki bu sorumluluğunuzu biraz dengeye almanızı öneriyor kartlarımız. Çok çok sorumluluk almışsın. Tamam, sen gönüllü yapıyorsun. Her şeyi de üstlenebiliyorsun. Her şeyi başarabilecek güçtesin ama bu senin için ileride bir sağlık sorunu oluşturabilir. Bu yüzden kendini dengeye al. Biraz sorunlarını, sorumluluklarını paylaşmayı bil demiş kartımız. Yani ne yapacaksan hayatını biraz dengeye al. Hayatının gidişatını biraz dengeye al. Kendini dengele, başlayacağın şeyleri dengele ve sorumluluğunu azaltırsan biraz daha güçlü başlayacağın bir hayat var, seni bekliyor diyor. Eğer ki bu kadar çok sorumluluğun altında ezilirsen, kendini dengeleyemezsen sağlıklı olmaz. Biraz durup dinlenmek zorunda kalırsın. O yüzden sorumluluklarını hallet, kendini dengeye al. Öyle başla, neye başlayacaksan güçlü bir başlangıç yap ki bekleme. Sonradan bekleme ve biraz da böyle laflardan, dedikodulardan bıktığınız gözüküyor. Belki de bu yüzden acele ediyorsunuz. Bu yüzden her şeye Dört elle sarılıyorsunuz belki de. Biraz daha rahat etmek için, biraz daha rahat hissetmek için belki kendinizi. Ama yine de biraz dedikodulara maruz kalacaksınız. Sanki hani yapmak istiyordun ama olmuyor. Bir şeyler denemek istiyordun ama olmuyor. Hani çabaların boşa gitti diyebilirler. Aldırış etmeyin. Gayet de yerine gelecek her şey sadece arkadan sizi böyle manipüle ediyorlar. Bunu unutmayın sevgili izleyicilerim. Siz rahatınızı bozmayın. Rahatmış gibi gözükmeniz insanlara batıyor gibi gözüküyor. Ve şu sorumluluklarınız geçmişte kalsın artık. Çok geçmişteki yüklerinizi taşıyorsunuz. Bu yüzden bir türlü hayata konsantre olamıyorsunuz. Geçmişte, çok çok geçmişte, böyle 1-2 senelik değil sevgili izleyicilerim. Uzun zamanın sizde yükü var. Belki çocuklarınızın hala sorumluluğu sizdedir. Belki yaşınız biraz büyüktür. Evlenmiş olan çocuklarınız vardır ve hala onlarla ilgileniyorsunuzdur. Hala onların bakımı vardır. Belki torunlarınızla ilgileniyorsunuzdur. Belki de başka şeylerle ilgileniyorsunuzdur. Yani birçok insanın veya birçok kişinin yapacağı işlerle ya da birçok insanın sorumluluğunu almışsınız da o yüklerle uğraşıyorsunuz ama onun ödülünü alacaksınız sevgili izleyicilerim. Zaten siz bir konuda dua ediyorsunuz, niyetinizi almışsınız. Onun hediyelerini yavaş yavaş almaya başlıyorsunuz. Biraz güce geleceksiniz. Ne için bir şeyler yaptıysanız artık ben bunu yaptım, gerisini akışta bırakıyorum, akışa bırakıyorum dediğiniz bir gündemde artık başlıyorsunuz kendinizi dengeye aldığınız zaman ama ne zaman kendinizi dengeye aldığınız zaman şu yaptığınız bu zamana kadar yapıp eğitim mi aldınız, eğitimlerinizi, sertifikalarınızı asmışsınız duvara, bekliyorsunuz. Artık ne zaman karşıma çıkarsa, ne zaman nasip olursa bu işe başlayacağım diye niyetlenmişsiniz ya, başlıyorsunuz. Bakın başlamanın altına başlamak. Artık bir anda başlayacaksınız ama anlamayacaksınız. Yeter ki sen niyetini al. Zaten geçmişten beri hep hazırlamışsın, hazırsın. Yeter ki kendini dengeye al, duanı eksik etme ama net kararlı ol. Duanda net ol, dileğinde net ol. Başlıyorsun sevgili izleyicilerim, başlıyorsunuz. Neye başlıyorsanız, iş mi, aşk mı, eğitim mi, eğitim alma, eğitim verme. Yani dualarınız her ne yöneyse gerçekleşiyor. Yeter ki niyetini net al. Ne istiyorsanız zaten şurada demiştim, bir oldurma enerjisindesiniz sevgili izleyicilerim. Hani yaptım oldu diyorsunuz ya, o niyeti alın. Şurada o aldığınız niyeti en son gerçekleştiriyorsunuz. Şu niyetinizin neyse bu Kasım'a başlamadan önce çok büyük bir enerjidesiniz. Kendinizi netleştirin sevgili izleyicilerim. Kararınızdan da vazgeçmeyin. Ben şunu istiyorum dediğin şeyi net ol. Böyle lafı dolandırmadan ve bütün ayrıntıları isteyin. Ne istiyorsanız ayrıntılı bir şekilde. Mesela ne istiyorsunuz? Sakin bir ortamda, Ben sadece bir küçük bir hayal anlatacağım. Yani hayatını, siz de bu şekilde net olun diye. Sakin bir ortamda müstakil bir ev istiyorum ve içinde benim hayvanlarımın olacağı ve kendi ekeceğim, kendi biçeceğim, kendi yiyeceğimi kendim oluşturacağım ve bana kimsenin karışmayacağı sakin bir ortam istiyorum. Deyin olsun. Yani bu şekilde ne istiyorsanız. Veya da bu kadar eğitim aldım, artık eğitimi vermek istiyorum. Ben hazırım, eğitim vermeye hazırım deyin, hazır olun ve sizin için oluşturulsun ve başlayın diyor bu ay. Duanızı net yapın sevgili izleyicilerim, ne istiyorsanız. Bir arkadaşım bir örnek vermişti. Şu şekilde, şu mahallede, şu cephede, şu katta bir ev istiyorum demiş ve olmuş. Aynı bu şekilde net verin, tarifini verin. Rabbim versin, onun her şeyi boldur. Mutlaka dilekleriniz gerçekleşecek. Yeter ki istemeyi bilin. Yeter ki Rabbimden isteyin, o verecek sevgili izleyicilerim. İsteğinizde yeter ki net olun ve ayrıntılı olun. Ne istediğinizi bilin. Bakın maske, bazılarının da maskesi düşecek. Maskesiz isteyin her şeyi, haberleşeceksiniz galiba. Evet, maskesiz net olun. Maskenin arkasından saklanmayın sevgili izleyicilerim. Kendiniz net olun. Net olmayan kişiler de belki de bazılarında maskesi düşecek olabilir. Bazı haberler alacak olabilirsiniz. Aniden bir hayatınızda bir gelişme olacak gözüküyor. Çok hızlı olacak ama çok hızlı. Ok yaydan zaten çıkmış. Hemen bir şeyler olacak, bir haberler alacaksınız da bir şeyler gelişecek gibi hayatınızda. Çok hızlı olacak ama çok hızlı bir gelişme olacak. Bir anda bir kaos yaşayabilirsiniz. Beklenmedik bir şeyler yaşayabilirsiniz. Bu fırtınayla ama sanki hayatınızda bir temizlik olabilir. Duygularınızda size duygularını söylemeyen, hayatınızda maske takan insanlar varsa onların sanki maskesi düşecek de siz hayatınızdan çıkartacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir anlık bir kavgayla veya bir anlık boş bulunmayla kendisini belli edecek bir insanlar var gibi gözüküyor. Bir temizliğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, yıldızlar olacağına inanılan ve istenilen bir niyet. Gördünüz mü? Bakın kalben isteyin, kalben. Bu kalbinize baktığım şanslı zamanlama, umut vadeden bir durum. Ne istediğinizi kalben isteyin sevgili izleyicilerim ve net olun. Her şeyin tarifini verin ve size verilsin. Altın tepside ikram edilecek ne istiyorsanız dileğinizde net olun, olur mu sevgili izleyicilerim? Mücrimiyet, tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme, kendine kızma. Bir durumda belki de şu haberleşmeden dolayı birilerinin maskesini düşecek ve kavga edip çıkaracaksınız demiştim ya.
Üzülmeyin sevgili izleyicilerim. Pişman olacaksınız belki güvendiğiniz için. Yani bu kişiyi nasıl göremedim, nasıl maskelemiş, nasıl inanamadım böyle bir kişilikte olduğunu diye kendi kendinizi suçlayacaksınız. Hani hep kendimizi suçlarız ya, zaten biz izin veriyoruz da hayatımıza giriyor. Nasıl fark edemedim diyoruz ya. İşte bazen bazı şeylerde kendinize kızacaksınız ama bu da bir hayat dersiymiş, bundan da bunu öğrendim diyebileceğiniz bir durum yaşayacaksınız gözüküyor. Hicap, onaylanmadığı ve hoş görülmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumundan kurtulmayı istemek. Evet, şu fırtınayla beraber çıkardığınız biri, maskelenmiş biri, belki sizi bir ilişkiye almış biri vardır. Biriyle geçmişten yaşadığınız biri belki de size bir yalan söylüyor olabilir. Belki bir üçlü ilişkiye sürükleyebilir veya sizi kötü bir duruma sokmuş olabilir. Bu yüzden utanıyor olabilirsiniz, bir utanç duyacak olabilirsiniz. Tamam, bu konudan da kendinize kızıyorsunuz, ben bu duruma nasıl düştüm diye, ama bunları bazen yaşamanız gerekiyor ders için, göremediğiniz için. Ama bu içinde bulunduğunuz durumdan kurtulacaksınız. Yani böyle utanç duyduğunuz, birilerinin maskesinin düştüğünü gördüğünüz kişiler her neyse bir olayla karşılaşacaksınız da kavgayla çıkaracaksınız. Bu durumdan bitireceğiniz gözüküyor. Arkadaşlık mı artık, siz bir iş yerinde çalışıyorsunuz da o iş yerinde kötü olaylar mı var? Belki hileyle bir şeyler yapıyorlar ve siz sindiremeyeceksiniz. O iş yerinde kalmak istemeyip çıkmayı tercih edeceksiniz. Belki de sizi bir üçlü ilişkiye sürüklemiş olabilirler. Siz farkında değilsiniz ama bu durumdan utanç duyup kendinizi kötü hissedip o ilişkiden ayrılacağınız gözüküyor. Yani hoşlanmadığınız bir durumla karşılaşacaksınız da onu böyle bir anda bitirivereceksiniz. Bir şeylerin farkına varıp öğrenip içinde bulunduğunuz kötü durumu bitireceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kötü bir durum ama böyle şeyler yaşayıp tecrübeleniyoruz sevgili izleyicilerim. Kendinize çok kızmayın, olur mu? Her zaman için hayat sürprizlerle doludur. Bazen iyi, bazen kötü, bazen iniş, bazen çıkışlarla doludur. Bir şeyleri yaşamadan da öğrenemiyoruz. Yine de doğru yoldan ayrılmamaya çalışıyoruz zaten. Siz de öyle yapacaksınız. Doğru yolu tercih edeceksiniz. Hava üçlüsü, büyük üzüntü, iş yerinde, iş meslek kariyer kartlarınıza bakıyorum sevgili izleyicilerim. İş konusunu bekleyen arkadaşlar, izleyicilerim, büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Demek ki bu iş yerinde olan bir şeymiş bu üzüntünüz.
Bir şeye çok üzülüyorsunuz ve bitiriyorsunuz işi belki de. Kendinize iyileşmek için zaman harca demiş. İyileşmeye geçeceksiniz ama kendinize sıfırdan hayalciyle yeniden bir işe bakacaksınız. Yeniden bir iş atılımı yapacaksınız. Ama kartlarımız hem kendini bağışla hem de karşındakileri de bağışla, affet demiş. Çünkü insanlar da bir şeyler amaçlayaraktan belki bir yalana başvurmuş olabilirler. Bu yüzden kandırmış olabilirler. Ya da onlar kandırdığıyla kalsın. Sen kendini de onları da affet. Zaten Allah ilahi adalet mutlaka yerini bulur. Bu yüzden kendine de çok kızma inandığın için demiş sevgili izleyicilerim. Çok büyük bir üzüntü yaşıyorsunuz. Büyük bir gözyaşınız var. İyileşmek için zaman harcayacaksınız. Zaten öyle gözüküyor. Bu konuda iyileşeceksiniz ama yine de çok üzmeyin kendinizi, olur mu? Hayalciyle yeniden başlayacaksınız sıfırdan. Bir şeyi bitiriyorsunuz, sıfırdan başlıyorsunuz. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar. Evet, hayallerinizi takip edin diyor. Hayalleriniz gerçekleşecek. Şurada bir dua edin demiştim size. Dilekleriniz kabul olacak. İnanırsan diyor büyük bir sıçrama yaşayacaksın. Hayallerinin hayatını yaşayacaksın. Hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar. Şu ok yaydan çıkmış bir fırsat çıkmış, sizi bekliyor. Sizi hedef almış. Eninde sonunda gelecek. Bu ay sizi hedeflemiş. Ne zaman gelecekse şu geçmişte çok istediğiniz bir iş sevgili izleyicilerim. Ok yaydan çıkmış, artık geliyor. Siz bu iş bitti diye üzülüyor olabilirsiniz. Bir şeylerin maskesine düşüp üzülüyor olabilirsiniz. Onunla oyalanıyor olabilirsiniz ama beklenmedik bir anda bir sıçramayla fırsatlar gelecek. Bir sıçrama yaşayacaksınız. Yeter ki hayalinizden vazgeçmeyin. Baş rahibe ile sezgilerini dinle, sabırlı ol. Harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir. Bu kartlar ne kadar birbirlerini onayladığını görüyor musunuz sevgili izleyicilerim? Sezgilerini dinle, sabırlı ol. Sabırlı olun. Siz üzülüyor olabilirsiniz bir şeyler için ama sabırlı olun. Çok güzel bir sıçrama yaşayacaksınız. Çok güzel. Yeter ki hayallerinizi takip edin. Yeter ki ne istediğini bil diyor. Yeter ki ne istediğini bil. Sen iste ben vereyim, artık ok yaydan çıkacak. Kasım ayında sizi bulacak. Yeter ki ne istediğinizi bilin sevgili izleyicilerim. Bir anda bir şey olacak, unutmayın. Çok çok dua edin. Ne istediğinizi net bir şekilde edin. Bir de mesaj kartı almak istiyorum. Rumi kartından bakalım mesaj olarak Kasım ayında ne verecek bize?
Bir kart dönmüştü, geri kaçmıştı. Değneklerin padişahı çıkmış. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla demiş. Evet, bir amacınız için hani bir amacınız varsa sevgili izleyicilerim, o amacına ulaşacaksın. Ama ulaştığında da bu güzelliklere mutlaka kutlamanı yap demiş. Yaşadığında bu güzel güzellikleri yaşadığında kutla demiş. Demek ki bir kutlamayla sonuçlanacak sevgili izleyicilerim. Hayalleriniz her neyse kavuşuyorsunuz, amacınıza ulaşıyorsunuz ve bu güzellikleri kutluyorsunuz. Anlaştık mı? Altta yorumları yazıyorsunuz. Benimle sevincinizi paylaşıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öpüyorum. Ve yorumumu bitirmeden önce mutlaka bu videomu beğenin, paylaşın, yorum yapın ve abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum sevgili izleyicilerim. Sizlerin sayesinde de benim kanalım minik minik büyüyecek. Bu desteğinizi benden esirgemeyin, olur mu? Evet, bunu da söyledikten sonra size güzel bir Kasım ayı diliyorum. Ne dileğiniz varsa gerçekleşmesini niyet ederekten, dileyerekten sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili oğlaklar.